Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu klavye. Klavyenin çalışma mantığı nedir, içinde neler var, onları göstermeye çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. En azından bir klavyeye nasıl davranmanız gerektiğini, artık nasıl çalıştığını öğrenebileceksiniz. Şimdi bak, klavyenin tuşları var, rakamları var. Şu şekilde bakın. Şöyle basıyoruz. Evet, şimdi bunları basıyoruz. Tuş geri geliyor. Bakın basıyorum, tuş geri geliyor. Her bir tuşun bir noktası var, oraya temas ediyor. Şimdi biz bu klavye vidalarını söktük. Yaklaşık on yedi tane küçük vidası var bu şekilde. Şöyle bir tornavidayla, daha ince bir tornavidayla sökebilirsiniz. Bu U S B girişli bir klavyedir. Yani artık standart kullanılan bir giriş sistemi. Şu şekilde. Şimdi biz bunu kapağını açacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şimdi öncelikle ters çeviriyorum. Bir sürpriz var içinde. Belki görmeyenler için bir sürpriz olabilir. Evet, şimdi şuradan vidalar, vida yerleri burasıydı. Burayı şöyle aldık. Hop, kaldırdım. Bak. Şurada bildiğimiz plastikler var. Naylon arkadaşlar. Bildiğimiz naylon. Bakın. Yaprak yaprak. Ha, böyle ses de çıkarıyor. Kaç katman? bir, iki. Bu daha delikli. Bunda bir şey yok. Bakın. Şöyle delikleri var. Evet, bu da üçüncü katmanı. Şöyle hizalanıyor. Bakın. Şu şekilde. Şöyle üst üste biniyor. Artı eksi gibi bir şey oluyor. Şu şekilde. Şimdi burada şöyle popitler gibi şeyler falan var. Bakın buralarda. Bunu böyle kaldırıyoruz. Bakın. Şu elektronik, şu tuşların basıldığı yerler. Bakın şu şekilde. Şimdi burada bir elektroniği var arkadaşlar. Bu kadar. Aha, şu kadar bir elektroniği var. Yani buraya temas ediyor bütün tuşlar. Buradan bilgisayara veri gönderiyor. Bu kadar. Elektronik parçası bu kadar. Şimdi pil veya da herhangi bir şey yok. Şimdi burada şu var arkadaşlar. Tuşa basınca geri geliyor ya, böyle amortisör görevi görüyor. İşte onları yapan bunlardır bakın. Şu şekilde. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Şu şekilde. Basıyorsun, geriye zıplıyor. Bakın. Hop. Hop. Popit gibi bir şey yani.
Evet, böyle bayağı eğlenceli böyle. Ama çok hassas. Şimdi bunu kaldıralım. Bakın. Altı da bu şekilde gözüküyor. Şimdi böyle yapıyoruz. Bakın şimdi şöyle yaptık. Hop. Ortalıyoruz. Ha, şu şekilde. Şöyle bas, geri bırakıyor. Heh. Şimdi böyle yapalım. Hop. Döküldü. Geriye tuşlarımız kaldı. Tuşlar bakın dökülmüyor. Şu şekilde.
Bunlar dökülüyor. Bunlar.
Evet, tuşları nasıl çıkarıyoruz? Şuradan mesela U'yu çıkaralım. Daha ince bir şey lazım. Mesela buradan, evet, buradan F'yi çıkaralım. F beş, F beşi çıkarıyoruz. Şöyle çıkardık. Evet, bakın dibi de şöyle.
Kitap çentik.
Çentikleri gördün mü? Orada çentikleri var. Bu buraya giriyor. Bunun içinde telli olanlar da var. Artık markalar kendilerine göre bir sistem geliştirmiş. Bunlar bu şekilde. Gene bu şekilde oturtuyoruz. Şayet çıkarsa. Evet. Klavyemiz bu kadar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş parçadan oluşuyor. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.